Herkese merhaba. Hocam, maçla ilgili görüşlerinizi alabiliriz.
Herkese iyi akşamlar. Tabii sezonun ligde son maçını oynadık. Geçen sene ligi 65 puanla bitirdik. Geldiğimizde 59 puan topladık. Bu sene 62 puanla bitirdik. Geçen sene göre iki tane maç daha az maç oynandı ligde. Ortalama olarak bence kötü değil lig adına değerlendirme yaptığımızda. Ama bizim için sezonun gerisine baktığımızda bir 10 puan daha toplayabileceğimiz bir lig performansı sergileyebilirdik. Yine de arkadaşları, bütün futbolcu kardeşlerimi tebrik ediyorum. Sezonu Haziran'a taşıdık. Haziran'ın 24'ünde sezonu açmıştık. İnşallah Haziran'ın 11'inde kupayla sezonu kapatmak istiyoruz. Kolay bir sene olmadı. Dünya Kupası arası üstüne ne yazık ki ülkemizin yaşamış olduğu büyük deprem felaketi bizim de adımıza kolay konsantre olamadığımız süreçlerdi. Ama yine de sezonu iyi başladık, lige iyi bitirdiğimizi düşünüyorum. Gerek Avrupa Kupalarında ülkemizi iyi temsil ettik, gerekse de kupada finale kaldık. Emeği geçen bütün futbolcu arkadaşlarıma, kardeşlerime teşekkür ediyorum.
Sorusu olan var mı? Furkan Bey.
Furkan Yıldız, Ajansspor. Hocam tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sizin de bahsettiğiniz gibi neredeyse yaklaşık bir yıllık süren bir sezon oldu aslında. Çok uzun bir sezon oldu. Artık son bir adım Fenerbahçe mücadelesi. Kulüp yıllardır aslında Avrupa geleneği olan bir kulüp Medipol Başakşehir. Bu sezon tek şansınız şu anda kupayı kazanmak. Pazar günü için neler söylemek istersiniz?
Sizin de dediğiniz gibi kulübün bir geleneği var. Geçmişten baktığınızda kurulduğu günden beri hemen hemen %80-%90 ortalamayla hep Avrupa Kupalarına katıldı. Burada futbolcu olarak da bulunduğum süreçte Avrupa Kupalarında önemli işler yaptık. Bence bu sene de baktığınızda performansımıza belki kulüp kariyerinin en iyi sezonlarından birini kulübümüz yaşadı Avrupa Kupalarında. Bundan dolayı mutluyum. İnşallah bir lig kupamız var müzemizde. Biz de beraber bir Türkiye Kupası da olsun istiyorum. Benim adıma kolay bir maç olmayacak. Sahadaki oyuncu adına da kolay bir maç olmayacak. Ama kulübüme biraz önce söylediğim gibi bir Türkiye Kupası kazandırıp Avrupa Kupalarına katılmamıza vesile olsun istiyorum bu kupa. Bunu yapabilecek güçteyiz. Tek bir maç, final. Zor bir maç. Finaller her zaman zordur. İyi motive olanın, iyi hazırlananın bir adım önde olduğu maçlardır. Biz elimizden geldiğince bu 5 günlük süreçte en iyi şekilde bu maça hazırlanacağız. Kupayı kazanan taraf olmak istiyoruz inşallah.
Başka soru var mı? İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.